Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde arkadaşlar adamımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Gerçekten evimizi bitirmemiz gerekiyor. Üst katı kaldı arkadaşlar. Şu elimizdeki toprakları bir tane dizersek arkadaşlar daha sonra evimizi yapmaya başlayabiliriz. Üst katını yapacağız ve evimizi tamamen bitireceğiz. Daha sonra şuradaki kumu ele geçirip arkadaşlar oradan evler için cam yapacağız. Ve aynı zamanda malzeme varsa onları toplarız. Evimizin arka tarafını yapıyorum. Şurayı şöyle bir dizelim arkadaşlar. Arka tarafına ağaç dikmeye başlarız. Evimizin arka tarafına ağaçlık alan yaparız. Evet, üç tane şöyle hızlıca dizelim. Toprak ne kadar varsa. Çok iyi. Şimdi şunların hepsini şöyle bir alalım arkadaşlar. iki tane. Evet, şöyle. Bakayım bir başka. Oo, daha bir sürü toprağımız var. Bunların hepsini dizersek ağaç dikecek kadar yer yapabiliriz. Böylece ağaç sıkıntısı da çekmeyiz arkadaşlar. İhtiyacımız oldukça kullanırız. Evet. Çok iyi bir şekilde şöyle hızlıca şuraya tamamen dizelim arkadaşlar. Evet, bayağı büyük alan yaparsak daha çok şey yapabiliriz. Şimdi evin arkasında hepsini dizmeyelim. Bir tane şu tarafa doğru bakalım arkadaşlar. Orada eksik yer var mı? Şurada tarla yapma yeri var. Şuraya tamamen tarlalar yapmaya başlayabiliriz aslında. Şuraya bir dizelim. Aynen şöyle iki sıra burayı bir büyütelim arkadaşlar. Topraklarımız boşa gitmesin. Hepsini kullanacağız. Çok iyi. Adamımızı geliştirdiğimiz anda zaten elitramız için üç tane fişek var arkadaşlar. Onlarla da şuradaki kum adasına gidebiliriz. Sonra eğer yanlışlık yapmazsak bir tane fişeğimiz kalır. O bir tane fişekle de arkadaşlar çok güzel bir şekilde bir yere uçarız. Oradan malzeme toplayıp yürüyerek geliriz. Evet, çok iyi. Toprak altmış dört tane var tekrardan. Alanı ne tarafa doğru büyütürsek güzel olur arkadaşlar. Şurayı büyütelim mi? Aynen, alanımızı büyütmek çok güzel. Şöyle şu tarafa doğru da büyütebiliriz. Aynen, şöyle hızlıca dizelim arkadaşlar. yirmi sekiz tane kaldı. Şöyle iki tane dizersek. Buraya da çiftlik yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Tavuk yumurtasını birini yanlışlıkla koymuştuk ama tavuk duruyor. Bir tane daha var. Tavuk çiftliği yapabiliriz. Hemen taşlarımız şunun içinde var mı? Üst katında bitirdiğimiz anda arkadaşlar şu elitrayı bir çıkartalım. Evet, nerede? Şuradan iki üç tane taş alacağız. Şu üst katı bitireceğiz. Üst katı da bitirdiğimiz anda arkadaşlar artık evimiz bittiği için artık ev yapmaya uğraşmayız. Aynen şöyle üç tane dizeceğiz. Çatısını da kapatacağız. Eğer alanı büyük yaparsak evimizin çatısına da arkadaşlar arı yuvası yaparız. Arılar aşağıya düşmez bu sayede. Tamamdır, bu kadar yükseklik yeter mi acaba? Bakalım hemen şöyle. Aynen, çatı bu kadar olsa yeterli olabilir. Şuradan balkon yapacağız. Evet, şöyle iki tane doğru yaptık değil mi? Tam buradan. Hemen bir tane balkonumuzu da yapalım arkadaşlar. Şurada zaten taşımız bitti. Çatıyı da kapattığımız zaman taşlarımız bitiyor. Evet, balkonu da bitirdik. Çok iyi. Burayı da bitirdik. Çatısını kapatacağız arkadaşlar. Çatısını da kapattığımız anda evin çatısı bitiyor arkadaşlar. Zaten yükseltme yapacağız. Çatıya dışarıdan arka taraftan çıkılmalı yer mi yapalım, içeriden mi yapalım? Aynen, içeriden gizli merdiven tuzak kapılı yer yapalım.
Evet, taş yetmedi. Aşağıdan taş gelecek mi? Bakayım bir. Aynen altmış dört tane daha var. Taşlarımızın hepsini kullandık sayılır arkadaşlar. Bayağı taş topladık. Ama şurada fırının içinde hala var bu taşlardan. Her yerinde bunlardan olduğu için hemen toplayabiliriz. Kazmamız da kırılmak üzere. Bir tane kazma yapalım, kuma öyle gidelim. Ama kürek de yapacağız. Demirden küreğimiz varmış. Şöyle yaparsak çatısı bitiyor. Aynen iki tane kaldı. Oo, taş bitti. İçerisi karanlık oldu. Şuradan bir pencere yeri açalım. Şöyle hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Madenimiz hiç yok mu? Olamaz. Bir tane bile demirimiz yok galiba. Taştan yapacağız. üç tane var taşımızda. Şöyle üç tane kazma. Küreğimiz de var. O zaman gidebiliriz. Yemek yiyelim bir tane. Şu yumurtayı bir atalım. Oo! Çıktı sonunda arkadaşlar. Yumurtadan bir tane daha tavuk çıktı. üç tane tavuğumuz oldu. Yanlışlık yapmadan hızlı bir şekilde şuraya dost doğru uçmamız gerekiyor. Evet. Doğru bir iniş. Oo, bakın buraya geldiğimiz anda etrafta başka bloklar da var. Gördünüz mü? O blokların hepsini ele geçirmeye gideceğiz. Uzakta görünmüyor arkadaşlar. Hepsini ele geçirmeye gideceğiz ama ilk önce şunları bir toplayalım. Kumları pişireceğiz. Aynı zamanda aslında şuradaki tahtaları toplasak bunları odun olarak kullanırız. Kömürümüz fazla var mı arkadaşlar? Kömür bloğumuz vardı, doğru. Oduna gerek yok ki. Fırında kömür blokları var. Şimdi yirmi yedi tane oldu arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunların hepsini bir toplayalım. Bunlarla hep cam yapacağız. Cam yaptığımız anda da evin tamamen camların hepsini dizeceğiz. Zaten bunlar pişene kadar biz evi tamamen bitiririz. Evet, içinden bir tane gizli sandık çıkarsa çok iyi olur. Ama sandık çıkmadı. Sadece kumlar var. Oo, elli dokuz tane oldu. altmış tane yeterli bence. Şöyle alalım şunu da gidelim. Gidiyorum, hazır mısınız? Hata yapmamalıyız, iki tane var. Oo, çok iyi. Bununla bir tane bir yere daha gidebiliriz. Tamamdır. Şunu çıkartalım tekrardan. Kumları fırında pişirmeye verdiğimiz anda evimiz hazır arkadaşlar. Fırınlarımızın içinde şöyle yarısını da şuna koyacağız. Aynen, hepsi de pişsin. Zaten kum bir sürü. Şu taşlarla çatıya çıkalım, bir de merdiven yaparsak. Ağacımız hiç kalmadı ki, keşke ağaç toplasaydık. Ah be, ağaç yetiştirelim o zaman bir tane arkadaşlar. Çit yapmamız gerekiyor. Evin pencere yerlerini açacağız şimdi. İki tane oraya, iki tane buraya. Evet, üç tane buraya açsak mı acaba? Dörtlü mü yapsak acaba arkadaşlar? Yukarı doğru dörtlü yapalım. Aynen şöyle. Camlar geliyor. Hazır mısınız? Buraya camları dizeceğiz. Evi tamamen bitirdik. Artık istediğimiz her yere ele geçirebiliriz. Malzemeleri toplayabiliriz. Çok iyi. Ağaç büyüdüğü anda arkadaşlar ağaçta da zaten odunları yapacağız ve onlarla çit yapacağız. Evet, evin pencereleri bitti. Şuraya bir tane kapı. Hatta buraya da tekli kapı koyulmaz. İkili kapı da burada. Evin aşağı katı da böyle. Şurayı tamamen dolduralım. Aynen, burayı dolduralım arkadaşlar şöyle. Çok iyi. Evi muhteşem yaptık. Camlarımız oldu. Aynen, dokuz tane de bunda. Çalışma masası burada. Camlar da dizdiğimiz anda ev bitti. İçeriye sadece meşale koyması kaldı arkadaşlar. Zombiler doğmasın diye. Evet, yukarı kata çıkalım.
Şunu kıralım, bir tane cam boşa gitti. Evin bütün camlarını bitirdik. Şuraya da arkadaşlar şöyle iki tane de şuraya koyarsak daha güzel görüntü olur. İki tane de şuraya koyacağız. Artık cam pişirmeye de gerek kalmadı. Sadece arkadaşlar çit yapmamız gerekiyor. Şu camların hepsini alalım gitsin. Bunların hepsini pişirmeyelim. Evet, camı buraya koyalım. on tane buraya, kumları buraya. Biz bu ağacı alalım. Bundan yeni fidanlar da çıkar. Evin arka tarafına toprak dizip arkadaşlar yeni alan yaptık. dört tanecik çıktı. Şuna baksanıza. dört tane, üç tane. Evet, yetmeyecek. Aynen, çitleri yeter mi? Çok iyi. üç tane buraya, üç tane buraya. Oo, evin aşağı tarafını yaptık arkadaşlar. Balkonu kaldı sadece. Balkonu nasıl yapacağız? Ağaç yetmiyor. Ağaç birazcık daha büyütmemiz gerekiyor. Şimdi evin arka tarafına dikelim arka. Oo, yumurtadan bir tavuk daha çıkarsa daha da güzel olacak. Ah be, çıkmadı. üç tane ağacın üçünü de şuraya bir dikelim arkadaşlar. Bir tane, iki tane. Bir tane de şuraya üç. Bunlar büyüsün. Ama hızlı bir şekilde şimdi çatıya çıkacak merdiven yapabiliyor muyuz ona bir bakalım. İki tane daha çubuk, on beş tane. Şimdi çalışma masasını şu sandıkla yeri değiştirebilir miyiz acaba? Aynen, bunun içi dolu arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde birazcık merdiven. Şuradan bir yerden gizli geçit. Hatta şuradan olabilir, doğru. Tuzak kapısı. Burası en iyi arkadaşlar. Şöyle köşeden bir tane tuzak kapısı koyacağız oraya. Ama ağaç kalmadı ki. Ağaçlar büyüyünce şuraya bir tane tuzak kapısı. Burası çatıya çıkan yer. Şuraya bir tane kapı yapacağız. Tamamdır. Şu arkadaki ağaçları bir alalım. Havucumuzu yiyelim arkadaşlar. Artık suyumuz da var. Sınırsız su yapıp arkadaşlar yeni tarla yapımına girmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde şöyle. Aynen, sandıklarımıza bir bakalım. Sınırsız su yapmak için bir tane daha suyumuzun olması gerekiyordu. Ağaçlar büyüdü hemen. Su üstümüzdeyse sınırsız su yaptığımız anda arkadaşlar tarlamızı büyütelim artık. Çünkü havuçla arkadaşlar uğraşıyoruz. Büyük yemek tarlası yapabiliriz artık. Tavuk yumurtası burada çiftlik yapımına başlayacağız. Çok iyi. Ev bitti. Sadece şuraya çit dizmesi kaldı. Şunun birazını şöyle arkadaşlar çevireceğiz. Aynen şöyle üç dört tane yapacağız. on iki tane yeter mi bakalım arkadaşlar. Aynen yetmiyormuş. on iki taneden fazla yapmamız gerekiyor. Kaç tanecik lazım? Bir tane, iki tane. Evet, iki tane daha yaptığımız anda balkon bitiyor. Bir tane de ağacımız varken tuzak kapısı yaptığımız anda çok güzel bir şekilde altı tane. Evet, tuzak kapısını da şuraya koyacağız. Buradan çıktığımız anda burada tuzak kapısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu tuzak kapısının bir tanesini kıralım. Burada tuzak kapımız var arkadaşlar. Buradan inebiliriz. Tamam, merdiven sistemini de çok iyi yaptık. Muhteşem oldu. Evimiz bitti. Bakalım dışarıdan bir tane. Oo, yeni yerler ele geçirmeye başlayabiliriz. Çatısını da yaptık arkadaşlar. Çatısını da kullanmaya başlayacağız. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kumu ele geçirdik arkadaşlar ve evimizi tamamen bitirdik artık. Yepyeni bir yer ele geçirip malzemelerle adamızı büyütmeye devam edebiliriz. Bir sonrakinde nereye gideceğimizi yorumlarda siz seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada sandığa da gidebiliriz. Şurada odun parçasına da gidebiliriz. İkisinden bir tanesini ele geçirmeye başlayacağız. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.